Peki, neden bu soruyu sordum?
Ya Almanlar.
Ee, Hazar Ergüçlü e, katıldığı bir organizasyonda tüm dikkatleri üzerine çekiyor. E, dantel bir transfer, transparan kıyafet giyiyor ve sevgilisi Onur Ünlü'nün kendini açık ve transparan kıyafetler giymesi konusunda yüreklendirdiğini söylemiş. Şimdi tabii tartışmaya açık bir konu. Belki bir ankete de e, uygun görür Savaş Kalafat. Bir görelim nasıl bir transparan, nasıl bir açıklıktan bahsediyoruz ve erkek arkadaşınız ya da eşiniz sizi transparan ya da açık kıyafetler giymek noktasında yüreklendirir mi, yüreklendirir mi? Ya da yüreklendirirse reaksiyonunuz ne olur sorusunu soracağız. Buyurun. Peki, ne diyorsun?
Şimdi Onur Ünlü ile Hazar Ergüçlü arasında on dokuz yaş fark var.
Hı.
Ve Onur Ünlü de ünlü bir yönetmen, soyadı gibi.
Evet.
Yani sinemanın içinde e, bu işte ekmek yiyen, bu işten para kazanan birisi. Onun için e, kamera gözü dediğimiz, estetik göz dediğimiz göz belki de bizden daha fazladır. Ve ki öyledir, yönetmen adam çünkü işi bu.
Tabii.
Ee, sevgilisini bu şekilde görmek ister. Biliyorum ben, kıyafeti biliyorum. Biz bunun haberini de yaptık.
Hı, evet.
Magazin Kolik'te var haberi. Ee, görmek isteyebilir.
Güzel kız.
Ee, çünkü kız yakışıyor bu. Ee, daha önce de bu, bu tür resimler de çektirdi. Bu tür kıyafetler de giydi. Zaten adam izin vermese, sevgilisi izin vermese oraya öyle gidemez o zaten.
Muhtemelen.
E yani onun için, onlar için çok derece, son derece doğal, normal. Ee,
Nurcan Sabur normal olarak karşıladı. Peki bir erkeğin
normal tabii. Hayır, adam yönetmen olduğu için normal.
bir erkeğin
Yani adam sinemacı olduğu için normal. Belki film çekecek, karısını başkasıyla seviştirecek, başkasının koynuna koyacak.
Çaycı abla başlayana kadar bu işin ücretini ben alacağım.
Evet, bence de. Bence de.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sence bir adamın, bir erkeğin sevgilisini, sevdiği kadını ee, umuma açık bir yerde, yani orası dizi seti değil, orada sanat yok.
Gerçek kimlikler var. Sanatçı kimliği yok. Performans sergilemiyor. Günlük hayatın içerisinde.
Ama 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 bir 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 gece o. Yani bir evet.
Tamam gece ama Hazar Ergüçlü'nün gecesi değil. Orada sanata dair bir faaliyet yok. Sahne onun sahnesi.
Var var. Bir, bir, bir film galası o.
Tamam ama Hazar'ın filmi değil. Ya da o ro- role uygun bir kostüm vesaire, hani canlandırdığı rol öyle bir roldür. E, film Hazar'ın filmidir. Onu anlayabilirim. Dediğinde haklısın. Ama e, Tayyar'ın e, çektiği bir filme ben oyuncu olarak Hilal sevdiğim kadın, Hilal'i koluma niye transparan kıyafetle getireyim?
Peki.
Dikkat çekmek içindir yavrum.
Getireyim lafı yanlış bir kere.
Peki olaya şöyle bakalım.
Getireyim lafı yanlış bir defa ki kim
Dikkat çekmek içindir.
Hazar, Hazar
soruyor ki sana?
Söylenilmek, konuşulmak içindir.
Ergüçlü ile Onur'un arasında ne kadar yaş fark var?
on dokuz.
on dokuz. on dokuz yaş fark var. Ee, Onur olmasaydı hayatında, Hazar bu geceye davet edilmiş olsaydı, e, kendi yaşıtı genç kızlar gibi cesur, alımlı ve dikkat çekecek bir kıyafet giyip gitmek ister miydi? İsterdi. Çünkü rekabetleri o alanda ya dişi olarak. O yüzden de adam diyor ki ben hayatındayım, ben sinema yapan bir adamım, görseli de seven bir adamım.
O kadar aynı şeyi söyledim.
Ee, ben hayatındayım diye sen günlük hayatını zincirleme. Çünkü oraya gittiğinde senin rakiplerin ve yaşıtların senden daha cesur kıyafetlerle gelip on on beş adım öne çıkabilirler.
Bravo.
Onlardan arta kalma. Bu duygu bu. Yoksa kadına demiyor ki soyun bütün gün İstiklal Caddesi'nde gez dolaş demiyor. Ama böyle gecelere giderken de mümkünse işinin gerektiği gibi yap. İşinin gerektiği dediğim de transparandan kayıtlı bu şort var. Üstünde bir büstiyer var.
Yani şu masada bunu konuşuyorsak o kadın öyle giyinmesinden dolayı konuşuyoruz.
Evet.
Yani
Dikkat çekiyor diye.
O normal kısa şort giyip e, bere taksaydı kimse konuşmayacaktı.
şeye gitmiş, hedefe ulaşmış.
Evet. Dikkat çekmek maksat yani, aynen öyle.
Hiçbirimiz konuşmayacaktık yani.
Ya hep deriz ya işte e, kendinden daha yaşça büyük bir sevgili akşamleyin bir yere gitmek istese, o ben o gürültüyü çekemem, sen e, sen de gidemezsin, ben gidemem durumu. Hep öyle diyoruz ya, burada da böyle bir durum var.
Ve uzun zamandır da birlikteler sanırım.
Peki hanımlar beyler şunu sormak istiyorum.
Bayağı uzun zamandır.
Konuşulmanın bu türü uygun mudur? Yani her ne olursa olsun konuşulalım.
Piyasa öyle ama be Gökay ya. Piyasa öyle ama yani bu kavganın dışına oyunu böyle oynamak zorunda bırakıyorlar seni. Yani iş böyle. Ki bu kızın kıyafeti gene vallahi bir şeydir. Altında lame bir şort, üstünde büstiyer var. Ya bir iki gün önce iki gün önce bir şey söyleyeceğim.
Tabii büstiyer var daha, daha büstiyersizler var ya. Transparan
Sevilay'ın e, Netflix'in gecesindeki yırtmaçlı etekli roman dansına baktın mı?
Yok, burada zaten mesele, yanlış anlamayın arkadaşlar.
Amanın yarabbim.
Burada mesele e, Hazar'ın transparan giymesi değil.
Kimin?
Şeyin
Hazar'ın transparan giymesine kocasını teşvik etmesi. Haber bu.
Tamam ama işte bak şöyle söylüyorum. Diyor ki sen bu akşam oraya gideceksin ve o gecede orada senin sektöründen bir sürü isim var. Ve onlar bu akşamı değerlendirecekler. Ertesi gün bu geceden kendilerini gündemde tutacaklar. Sen de bu gecenin e, raconuna göre hareket et.
Yani bunu sevgilim beni güçlendiriyor, çıplak dolaşıyor. Adam bütün gün İstiklal Caddesi'nde böyle dolaş demiyor.
Hiç yani.
Ama bu gece buraya giderken diyor ki gecenin hakkını ver.
Artı tecrübeli bir yer. Yani tecrübesi Hazal'ın üç katı, iki katı yani.
Abi bunu Gülşen'le de dedik ya, Gülşen o üstüne giydiği kıyafeti ertesi günü oğluyla Nişantaşı'nda alışverişe giderken giymiyor ki.
Hiç yani. Giymiyor ki sen tabii.
Cahile sahnesinde giyip gardıroba asıyor. Bir ertesi günü Jolly Joker'e çıktı, boğazına kadar gömlekle çıktı.
Boğazına kadar kapalı yani.
Yani aynen öyle kuzum.
Konuşulmak için ya işte aynen öyle. Ya başka türlü konuşulmuyor çünkü normal zamanlarda.
Zaten bu kırmızı halılar, böyle gala geceleri, bu tip böyle tip şeylerin, isimlerin kendilerini şeye sundukları, vitrine sundukları günler. Hep ne deriz? Ertesi günü şıklık yarışı, onu yıktılar, bunu yaptılar. Mesela Dilan Çiçek geçen dün kendi sayfasında bir fotoğraflar paylaşmış. Abi yani vallahi Hazar, Hazar'ın o transparan kıyafeti bir şey değil yanında. Değil yani.
Şimdi.
Ama işin raconu bu. Yani kadınların ellerindeki en büyük silah cinsiyetlerinden kaynaklı bir şey var. E, sniper atışları var.
Şimdi.
Onu da sürekli kullanıyorlar.
Savaş abi üzüldü biraz. Bu haberi aslında yarına saklamak istiyormuş.
Maalesef.
Ama ben şimdi çalışkan bir moderatör olarak yazdım, not yazdım. Buraya bırakacağım. Yarın Seyhan'a sorulacak. Yürüyen merdivende nereyi yalarsın? Sevgilinin neresini <laughs> öpersin? Kocan transparan giydirirse adı Godoş mu olur diye.
Hayır canım, o çok ağır.
Seyhan'a üç tane.
O çok ağır olmuş Godoş ya. Yapmayın öyle. Adam yattı diye Godoş ya.
Ben soruyorum, öyle demiyorum.
Ama olsun. Yani şimdi bir şeyin üzerinden giderken sanki adamı öyle şekillendiriyormuşuz gibi.
Seyhan'a soru. Seyhan'a soru bu. Ben toplumsal üç tane soru soracağım.
Transparan da oldum olası da var abi. Yani ben hiç böyle transparan yeni keşfedeyim.
Ben bunları yazdım buraya.
Bir arada defileler bölünüyor.
Ben yarın soracağım Seyhan'a.
İlla bir mankene bir transparan giydirirlerdi yani.
Hemen ben de o.
Ki o defilelerde giyilen transpanlarda da yani burada gene büstiyer müstiyer var.
Peki. Şimdi
Orada orada büstiyer falan da yok onlarda.
gecelerde kim şık kim rukuş? İşte o, o Netflix'in gecesinden e, Hazal Kaya, Dilan Deniz, Ayça, Ayşin Turan, Neslihan Atagül, Serenay Sarıkaya ve Beren Saat'i görüyoruz ki zaten bu Beren Saat'in giydiği pembe ve ona eşlik eden Kenan Doğulu'nun da pembe giymesi.
Kenan Doğulu'nun.
Çok geç kalmışlar be yavrum be.
Ee,
bin dokuz yüz doksan bir yılında Tayyar Işıksaç'ın nişanlı, nişan smokini pembeydi. Onlar iki bin yirmi üçte mi pembe giymeye
ama sen onun like'lıktan seçtin.
Vay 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 vay.
Onlar Mehmet Akseli farkındalığında.
Yo, laiklikten falan seçmedim valla. Yani onların burada birbirlerine şey... Serenay Sarıkaya'nın kıyafeti mesela, eteğinin yırtmacı falan bana bana göre kızın giydiği transparandan daha dekolte, daha sıkıntı. Bir roman oynadı. Bütün romanlar sokaktaydılar.